Biz ahiret yolcusuyuz, esir püsür yolcu havası. Ne olursa olsun sen bu yolu bırakmayacaksın. Çünkü ölüm ansızın gelir, ben namazımda, abdestimden, cemaatimden, zikrimden, sohbetimden ayrılamam. Ne olursa olsun. Misafir geldi, misafirliğe gittim. Şimdi yaz var, şimdi kış var, şimdi işim var, şimdi çişim var. Ömür bitti. Gençken diyor işim var, ihtiyarken de diyor çişim var. Prostat oldu, camiye gelemiyorum. Gençken gelme, ihtiyarken gelme, ölünce geleceksin musallaya. He? Ondan sonra nasıl bilirsiniz? Nasıl biliriz? Görmedik ki herifi. Şame'de görmedik ki herifi, nasıl biliriz?
Çekeceksin. Adam iftarda bir yiyor, kusacak kadar. Kalkıyor lavaboya. Ellerini uzatmış, kaldırın beni. Adam şey. Biri sofrada oturuyoruz dediler, bir pat etti. Ulan ne oldu, bir de kemeri patlamış. Bu kadar yenir mi ya? Bu kadar yenir mi? Allah. Çünkü arkadaşlar, mide boş. Akşama kadar boş. Sana orucu niye tutturdular? Bir gaz, sıkışıklık, tıkanıklık, hazımsızlık, kalbi sıkıştırma, nefesi tıkatma. Akşam namazını kılacak hal kalmıyor. Bir teraviye geliyorsun geğiren geğirene, böğren böğrene. İslam'da yok, sahabede yok, sünnette yok, geçmiş büyüklerde yok. Bunlar bidat şeyler, uydurma şey. Dinde yok böyle şeyler. Sana kim dedi 40 çeşit iftarlık hazır?